Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çizdim resimleri gösteriyorum. Arkadaşlar, birinci resim Kiko adını verdiğim bir yenmiş çikolata. Yenildiği için şaşırmış bir çikolata arkadaşlar. Dudu. Dubu değil arkadaşlar. Dudu. Ben buraya yazarken yanlış yazdım. Böyle bir resim. Bir milkshake gibi bir şey. Süt. Puma adını verdiğim bir resim arkadaşlar. Şöyle. Yenildiği için şaşıran ve ağlayan Puma dondurmamız. Burada bir hamburger görüyorsunuz sanırım, değil mi? Tatlı dil çıkaran turşuları olan bir hamburger. Hambu adını verdiğim bir hamburger. Diyerek geçelim. Pizzo. Adı Pizzo adını verdiğim bir pizza var karşınızda. Ve geçelim. Kirby adında bir keeper var karşınızda. Burada kurabiye yiyor arkadaşlar. Kirby. Ve bu Zepus adında bir kanal var arkadaşlar. Oradaki Leyla'nın resmi. Arkadaşlar o kanalda abone olmayı unutmayın. Zepus Oyuncak Yap kanalıydı ama artık Zepus aldı. Oradaki Leyla'yı çizmiştim arkadaşlar. Ve Nutella Milkshake. Bum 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 bum. Nutella Milkshake. Bum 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 bum. Ve burada panda donut var arkadaşlar. Çipiu. Çok tatlı. Ve arkadaşlar bu benim çizdiğim resimlerin arasında en mükemmellerinden biri. Evet, böyle bir kız çizimi arkadaşlar. Ve Çizim Yap kanalında vardı arkadaşlar sanırım bu resim. Böyle gece yarısında pencere önünde çay fincan var ve altta bir sürü kitap var. Ve burada bir Kaktüs var. Minnoş tatlı bir kaktüs. Ve burada kar yağışını izleyen bir kızımız var. Oyuncak ayısıyla kocamandır. Her zaman olsun istemişimdir. Ve bu çizim var burada. Arkasını kardeşim şöyle bir resim çizmiş. Bakmayın, utanıyorum. Ve böyle bir kız çizdim arkadaşlar. Burada göstermek istemediğim bazı çizimler var arkadaşlar. Ve ben bunları geçiyorum. Göstermek istemediğim çizimler adı üstünde. Şu resmi göstersem mi göstermesem mi bilmiyorum. Böyle bir resim çizdim arkadaşlar. Love yazan. Şimdi göstermek istemediğim resimleri geçiyorum ve sanırım başka kalmadı arkadaşlar. Ama şunu eklemek istediğim bir resmim daha var arkadaşlar. Bu resmim arkadaşlar. Ben bu resmi bu defterden çizmiştim. Ama kardeşim yırttı. İçin üzülmüştüm. Ben de koydum. Çok güzel değil mi? Yorumlara yazın diyeceğim ama yorumlar kapalı dururum. En kısa zamanda yorumları açmayı planlıyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Ha, bu arada arkadaşlar Ramazan bayramınız kutlu olsun diyorum ve öpücüklerimi yolluyorum. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Kanalıma like atmayı unutmayın. Seride sizden ayrılamıyorum. Görüşürüz. Artık ayrılıyorum. Bay bay.